Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar e, başlayacağız. Şimdi başlıyoruz. Ne yapsak şimdi? Be, şu yünü kıralım. Akşam olmuş, bir uyuyalım, sabah olsun. Önceki Minecraft videosunda kapanışı yapmamıştım. Ondan kusura bakmayın. İşim çıktı çünkü. <laughs> Şimdi evimi bulmam lazım. İşim çıktı. Evimi bile bulamadan videoyu bitirmek zorunda kaldım.
Gaziantep'te Gaziantep Futbol Kulübü ile Samsunspor karşı karşıya.
Ne oluyor?
İlk hafta son dakika golüyle hanesine üç puanı yazdırmıştı Gaziantep Futbol Kulübü.
Bir, biri zombi mi öldü acaba? Oo, büyülü. Büyülü büyülü.
Samsunspor'sa haftayı kapatmıştı.
Bunu öldürmeden bırakamam.
Ençam
Hop. <laughs> Tek yedi lan. Ama çıkmadı oku. Çok kötü oldu bu.
Carlo Holse.
Ama tek attım ya.
Dakikada konuk takım
Benim evim nerede? Benim evim nerede ya? Bulup geleyim ben. Arkadaşlar biliyorsunuz mu? Bu benim köyüm değil.
bu sezon Jose Mourinho yönetiminde oynadığı altı resmi maçın rakibinden Mourinho'nun ekibi yalnızca Adana Demirspor
Bu benim köyüm değil. Yüzde yüz değil. Baksana abi, ben burayı daha dün videoda gördüm ve böyle bir şey yoktu benim köyümde.
Süper Lig'in üçüncü haftasında
Evimde yok yani, evimi de bulamadım. Tüm evlere baktım, hiç yoktu. O yüzden bu evi ben kullanmam lazım. Ben eşyalarımı ayarlayayım, sizlerleyim. Şimdi köylülerden takas yapacağım biraz.
Ondan sonra da tekrar aynı
Sen ne verirsin bana? Kömür. Kömüre bir şey vermeniz lazım beyler.
çelintiki
Madenci lazım bana, madenci.
kullandı.
Sen madenci misin? Ne oluyor lan? Lan bunlar işliyor ne?
Biz onları
O sıraya girdi bunlar.
sen
Aa vallahi sıraya girdi. Aa zümrüt.
çalışanlar, çünkü herkes bir şekilde
Woohoo! Bunun demir balta alabiliyor.
Galatasaray Başkanı Sayın Dursun Özbek bu hadise yaşandığında
Of pardon.
onu bir lütfen
Sen bana zümrüte ekmek veriyorsun. Çok var.
ben de onun
Sen de aynısını veriyorsun. Olamaz.
stat'taydınız ve bu
Oh my god. Harikasın lan.
gözümün önünde gelmemesi.
Bana daha çok kömür lazım. Kömür.
Futbol kulübün
Ya da çubuk lazım. Dur. Ben yüzlerce çubuk alırım.
inanılır gibi değil. O dün yaşanan
Koş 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 koş.
provokasyona
Buradan bir tane evin her şeyini kırarız.
bir şey yok.
Evi kırıyorum ama olsun, bir şey olmaz herhalde. Pişman olmayız inşallah.
Var ya yani bir sürü zümrüt alacağım birazdan arkadaşlar ve bayağı iyi olacak. Ben bu odunları kırayım, sizlerle olacağım.
Hatayspor Süper Lig'in ikinci haftasında sahasında Kasımpaşa ile açılış maçında deplasmanda Galatasaray'a iki bir yenilen Bordo Beyazlılar evinde oynayacağı ilk maçta karşısında arayacak.
Arkadaşım bak küçücük ev. Bak arkadaşlar küçücük evden çıkan dörtlü dörtlü vermese. Ama ya şu köylüydü galiba. Şuydu galiba. Gel buraya.
Geçtiğimiz sezon sıkıntılı bir dönem geçiren Akdeniz ekibi bu sezona daha iyi bir
Arkadaş ne? Lan bu ne yapıyor ya?
ligin ilk haftasında Konyaspor'a üç iki mağlup ikinci haftayı puan veya puanlarla kapatmak istiyor.
Benden kaçıyor sanki. Hayır bu öbürkü. Sen ne yapıyorsun?
Ceza alan lacivert beyazların teknik direktörü Sami Uğurlu bu deplasmanda görev yapamayacak.
Odun mu keseceksin? Balta alayım istersen. Köylüler nerede?
Mersin Stadında oynanacak maçı Oğuzhan Çakır yönetecek. yirmi birde başlayacak maç T R T Radyo bir'den yayınlanacak.
Oo, her yere dağılmışlar. Sen miydin? Ya hayır.
Trendyol Süper Lig'in ikinci haftasında İKAS Eyüpspor, Bodrum Futbol Kulübü'nü ağırlayacak.
Sen gel. Sen güzelmişsin ha. Hı. Sen karı mısın? Neyse. Oğlum çiftçiye ihtiyacım yok. Demirci lazım. Demirciye.
Ligin ikinci haftasında Süper Bodrum Futbol Kulübü'nü konuk edecek. Böylece Süper Lig'in iki yeni takımı karşı karşıya gelecek.
Arkadaşım gelecek mi buraya? Bak zümrütüm var.
Eyüpspor ilk hafta Alanya deplasmanında öne geçtiği maçta galibiyeti koruyamayıp sahadan beraberlikle ayrıldı.
Oh. Veremem bana onu.
İstanbul ekibi bu kez evinde kazanarak puanını dörde çıkarmayı hedefliyor.
Of ya olmadı.
Geçtiğimiz hafta kırmızı kart gören teknik direktör Arda Turan cezası nedeniyle bu karşılaşmada kulübede görev alamayacak.
Yuh.
Hatay Bodrum Futbol Kulübü ise evinde Gaziantep Futbol Kulübü'ne bir sıfır mağlup olarak sezona puansız başladı.
Yuh. Yuh be ya.
Ege ekibi Süper Lig'deki ilk puan veya puanlarını hanesine yazdırmak istiyor.
Ne yapıyorsun abim, sen de çok fazla istiyorsun.
Bodrum'da ise Rabin kırmızı kart nedeniyle forma giyemeyecek.
Lan bir bulamadım köylüyü. Köylüyü bulacağım, sizlerle olacağım.
Sahibi ekipleri
Şu köylü galiba arkadaşlar. Sana demedim.
İlk düdük geldi ve mücadele başladı.
Tamam. Daha bire gelmedik sen.
Kaleyi görmek istedi, pas verdi. Dinliko kurtardı. Vuruşunu yaptı, gol!
Siz bir tane çubuk veriyordunuz. O çubuğa da şey veriyordunuz.
Iğdır Futbol Kulübü bir sıfır önde Adanaspor önünde. Dinliko. Sağ kanadı kullanıyor Ahmet.
Hay Allah'ım ya.
Ahmet Engin ortayı da yaptı. Ahmet boş pozisyon.
Şu olabilir mi? Ya kime çubuk lazım? Gel lan buraya.
Alanya Holding Iğdır Futbol Kulübü adına.
Sen takas yapmıyor musun? Bay bay.
Uzun bir taç. Ricardo
Şimdi. Bir bulamadım be.
üç sıfır. Hasan.
Hayır. Olamaz.
Ortayı yaptı Kafa vuruşu savunmadan.
Nereye gitti o ya?
Şimdi sol ayak. Yepi yepi.
Gel buraya, sen de olabilirsin. Sen oduncuya benziyorsun. Gel buraya, gel gel gel. Lan gel, gel buraya, gel buraya. Arkadaş geliyor mu? Lan! Lan delirmemek de değil ya.
Şimdi Regattin yetişti, topu aldı.
Döverim bundan ben. Hepsini gebertirim bunların.
Regattin açı aradı. Yerden bıraktı.
Bir şey yapacağım.
Gol! Liço! Harika vuruyor topa.
Kömürle mi zümrüt alayım ya? Ama kömürle kırmak hiç canım istemiyor.
Ortayı yaptı Berkan. Uzak noktaya geldi. Gol pozisyonu ve top ağlarda. Offside.
Arkadaşlarım.
Regattin. Kesti topu Regattin.
Lan çubuk isteyen sen değil miydin?
Regattin penaltıyı çıkıyor.
Ben mi yanlış gördüm? Hay senin baltanı.
İkinci sarı kart.
Allah Allah.
Pozisyon içerisinde.
Ya delirdiniz mi siz ya? Çubuk, çubukla zümrüt veren biri vardı.
Geldi Burak Pakkan'da.
O nerede?
Regattin ve gol.
Burada mı? Yok.
Futbol Kulübü farka gidiyor Adanaspor karşısında.
Ya bak. Kafana vurmamaktan zor tutuyorum kendimi.
Yöneldi. Yerden çevirdi Berkan. Boşta kaldı.
Çubuk mu? Ekmek mi? E çubuk gösteriyordun. Çubuk tutayım elimde.
Altı parmak. Altı bir.
Bir dakika ya. Ben bulamayacağım bunları ya. Bence öyle biri yoktu. Ben yaratıcıya geçtim. Birkaç köylü aradım, yoktu. Abi olmuyor. Çubukları ne yapacağım bilmiyorum artık. Biraz daha. Aa buldum, vallahi buldum. Ne? Çubuğum yok. Öf, şu köylü yumurtasını da bir yere atın Allah'ını severseniz ya. Canım çıktı ya, canım canım. Ne oldu lan buna? Bunu niye takip ediyorum lan?
Trendyol birinci Lig ikinci hafta mücadelesinde Boluspor'u konuk etti.
Beyim sana ne oldu?
Mücadele bir bir eşitlikle tamamlandı.
Alırız.
Her iki takım da ligdeki
Arkadaş. Sen ne yapıyorsun?
Ve ilk düdük çalıyor.
Oo sen çabuk bir... Ha buldum seni, buldum. Senin tipine bakayım bir. Hmm. Tam bir okçuya benziyoruz. Oo, çok mantıklı bir şey buldum. Okçuya benziyor ya.
Ben demirci evime gideyim. Burada da videoyu bitireyim arkadaşlar. dokuz dakika falan oldu ama olsun. Bayağı bir kestim biçtim ya. yirmi dakikadır köylüyü arıyorum ya. Ama meğersem koymam bir şey gerektirmiyormuş. Koydum, koydum, koydum. Şunu da koydum. Koyalım bunu da. Zümrütleri de koyalım. Arkadaşlar bu videoyu burada bitireceğim. Diğer Minecraft bölümlerinde siz, sizlerle olabilirim arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay.